Ayıralım. Bunlardan bir tanesi Mart ayından önceki olsun, iki bin yirmi. Bir de Mart ayından sonraki olsun, iki bin yirmi. Mart ayından öncekiler ile şimdiki arasında çok ciddi fark var. Çünkü o zaman üretilmiş olan şeyler vardı. Çünkü işte çocuklara çok fazla tablet, bilgisayarın karşısına koymayın. Bu çocuklara şunları şunları yapın. Bu çocuklarla işte parklara gidin. Bu çocuklarla koşun. Bu çocuklar mutlaka sosyal ilişki kurun derken küt dedi. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz sekiz dokuz aydan beri evde hapis kaldı. Bu çocuklar ne oldu? Gerilediler. Niye gerilediler? Çünkü televizyon karşısına geçtiler, tableti karşısına geçtiler. Orada iletişim başladı. Bağlandılar oraya biraz. Uyaran aldılar, gereksiz uyaran aldılar. Derin duyuları yeteri kadar çalışmadı. Yeteri kadar sosyal ilişkiler olamadı. Ama bu konuda yapılmadığı değil tabii ki. Online üzerinde eğitim yapılan bir sürü çocuk oldu, söz konusu oldu. Ama e, bu çocuklarda en çok bizim Mart'tan önce söylediğim şey, ne olursunuz lütfen tablet karşısında bu çocukları oturtturmayın. Bu çocukları oyun aracılığıyla eğitmeye çalışın demiştik. Ama Covid'den sonra o lafımızı birazcık geri almak zorunda kaldık. Esas bu öğrenme güçlüğündeki bombanın e, patlayacağını ben Mart ve Nisan aylarında, eğer beni izlediyseniz söylemiştim. Dedim ki Eylül ayında, Ekim ayında, Kasım ayında öğretmen ve aile çok büyük sıkıntı çekecekler. Şimdi Mart ayından bahsediyorum. Onu başaramadık yaz aylarında. Şimdi Mart ayında çok daha ciddi sıkıntıya karşı karşıya kalmamamız için bu çocuklara dikkat etmemiz lazım. Ailenin yapacağı şeyler mutlaka demin anlatmış olduğum duyularla ilgili. O çocuğun yeteneği. Bakın geçen de geldi bir çocuk daha. Bir resim yaptı. Üf, renkler. Bir de taşımıyor üstelik de. Okuma güçlüğü var. Yuvarlak yuvarlak bir şeyler çizip şöyle e, yedi yaşında hızlı yapıyor. Hızlı yaparken taşıyacak diye bekliyorum. Taşırmıyor. Adamın öyle bir görsellik var ki. Bakın okuma güçlüğü ve görsellikten bahsediyorum. Taşımıyor. Biz de mouse yaptık o nasıl olacak diye. Mesela böyle bir çocukta yetenek var. Renk yeteneği var, şekil yeteneği var ama okuyamıyor. Okuma, okuyamıyor diye affedersin. Okuma güçlüğü var. Okuma güçlüğünü mesela onları nasıl çözebilirim? Ritimle. Ritimle çözebilirim. Hatta on dakikada aileye gösterdim bazı şeyleri. Aa diye şaşırdılar. Peki ritimle iş yaparken on defa bunu yapacağım. E on defa sen iki tane kelime okuyacaksın. Aa, o değil. Müzik ritmiyle. Komut vererek, çocuğu zorlayarak değil. Çocuk keyifli olarak hadi gel seninle birlikte okumak kelimesi yazacağız. Ama müzikle birlikte o ku mak diyeceğiz. Eğer böyle bir de müziği de işin içerisine katıyorsak eğer, yani kendi uydurma müziğimiz değil de müzikle birlikte bakın nasıl geliştiğini görürsünüz. Mesela ben müzik eğitimini okul öncesi eğitim sistemine koyduramadım. Okul öncesi eğitim bölümünde e, sistemde ben görevliydim iki sene önce. Onu koyduramadım. Çünkü o zaman bu özgül öğrenme güçlüğü o kadar gündemde değildi o dönemlerde. Şimdi mutlaka müzik koymak gerekiyor. Kesinlikle. Müziksiz beyin gelişimi olmaz.